Bilge Çocuk dergisinin 94. sayısı çıktı. Bilge Çocuk Haziran sayısında yine çocukların ilgisini çekecek dünyadan haberler var. Ardından da dertlilere deva, hastalara şifa, böğürtlen. Acayip deneyler bölümünde görünmez yazı deneyi var. Denemeden geçmeyin. Kriminal Beşli'de ise patileme görevi bizi yeni bir polisiye macera hikayesine götürecek. Bu ayın kapak konusu uzayda hayat var mı? Uzayda hayatla ilgili en sıcak gelişmeler ve gezegenlerle ilgili ilginç hayaller bu yazıda. Haydi gökyüzüne bakalım, hayallere dalalım. Afacanlar sınıfının bu bölümünde Metelerin evindeki çamaşır makinesi maceradan maceraya koşuyor. Bakalım onu kim durduracak? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gibi yaşayalım bölümünde ise Efendimizin güzel ahlakından örnekler var. Doğa takviminde ise mevsimlerden yaz, aylardan Haziran. Bak aklıma ne geldi? Hikaye serimizde bu ay her yerde karşımıza çıkan komik insanlar var. Biyografi bölümünde de saatlere hükmeden bilim insanı gökbilimci Takiyüddin var. Devamında ise uzay robotu tasarlama etkinliği var. Uzaylı sebzelerde ise marul ve onu yetiştirmenin püf noktaları var. Ardından da kodlamatik ve labirent. Uzay şarj istasyonunda ise hedefe ulaşmak için doğru kodu bulmaya çalışıyoruz. Bu meslekler bir başka bölümünde konumuz çömlekçilik. Rotamız Kapadokya. Eğlenceli tarihte ise bu ay küf bakterilerinden yapılan antibiyotik var. Sevgi Seli şiirinin ardından Acayip İcatlar çizgi romanımızda ise daktilonun icadı var. Bunun için milattan önce 3000 yılına gidiyoruz. Oyun istasyonunda bu ayki temamız sevgi. Zekasına güvenenlerin vazgeçemediği zeka soruları da yine dergimizde sizleri bekliyor. Ardından derimizin nasıl hissettiğini de merak edip öğreniyoruz. Sizden gelen şiirleri bu sayımızda da yayımlamaya devam ediyoruz. İlginize teşekkürler. Şişima Zeka Oyunu ve hafıza kartları hediyeli Bilge Çocuk Haziran sayısı dop dolu içerikleriyle sizleri bekliyor. Sakın kaçırmayın.